İlk olarak Yakup Bey, ne işle meşgulüz, kaç yıldır bu işi yapıyoruz? Bize kendinizden bahseder misiniz?
Biz yalıtım işiyle uğraşıyoruz. Bursa'da yaklaşık olarak iki bin on dört yılında başladık. Ee, yalıtım ayrıca söve işi yapıyoruz. Ee, Ağrı'dan e, bin dokuz yüz doksan altı yılında geldik biz Bursa'ya. Ee, babamızdan geçmişimizden esnaf olarak devam ediyoruz. Yine aynı şekilde devam ettik, biz de bu işi aldık.
Peki yalıtımın önemi nedir?
Yalıtımın önemi e, genelde tasarruf amaçlı kullanılır. E, yalıtım binaların ömrünü de uzatır. Yıpranma, nemle, nem, nemlenme, bundan dolayı e, binalardaki e, dezenformasyonu da geciktirir. Ayrıca yaz-, yalıtım kışın özellikle fatura, doğalgaz faturalarında, ısınmada e, çok fazla geri dönüşü olan e, bir tercihtir. Bu sadece kış için değil, yazın da aynı şekilde serin tutar evi. Dışarıdaki aşırı sıcaklığın içeri girmesini de engeller. E, bu hem e, tasarruf amaçlı hem de binaların ömrü amaçlı kullanılan e, güzel bir e, uygulamadır.
Ee, yalıtım dışında başka bir şey yapıyor musunuz?
Yalıtımla birlikte dekorasyon ürünleri ve bunların üre-, imalatını da yapıyoruz. Bununla birlikte bunların yan ürünü olan yapı kimyasalları dediğimiz, e, sıvası, yapıştırıcı, dekoratif sıva, e, bunlara bağlı olan, e, kalemler de bizim kendi imalatımız aynı zamanda. Bunların imalatını da yaklaşık olarak üç sene önce iki bin on yedide, iki bin on yedide Kayapa'da bir, e, fabrikamızı kurduk. E, onu da KOSGEB destekli açtık. Aynı şekilde o destekle devam etmekteyiz şu anda.
Peki yalıtımda neye dikkat etmeliyiz?
Yalıtımda, e, en önemli hususlardan biri, birincisi malzemenin kalitesi. Bu kalite, e, malzemenin kalitesi ne kadar iyi olursa bu yalıtımı daha da iyi yapar ve tasarrufu da beklenti, beklentilerinizi de karşılamış olur. E, ve ayrıca piyasada, yani uzman, yani içinde bulunduğumuz, e, sektörde, e, bilinen markalar olsa Bursa'da biz Dekomir olarak, Dekomir yalıtım olarak Bursa'da isim yapmışız yalıtım ve söve alanında.
Hı hı.
Bu şekilde daha, e, kalıcı ve beklenene daha iyi karşılar.
Evet, röportaj öncesinde e, kısa bir sohbetimiz olmuştu. Sanırım başka bir şubeniz de var.
Evet, e, bir şubemiz Kayapa'da var. Aynı şekilde fabrikanın, e, biraz daha yakın fabrikamıza. Aynı zamanda bu tavan kaplama ve, e, enjeksiyon ürünlerinde, e, İnegöl'de de yeni bir fabrikamız oldu. İki ay oldu yaklaşık olarak. Tam yüzde seksen faaliyette şu anda.
Hı hı.
E, nasip olursa onu da bir iki ay içerisinde yüzde yüze çıkarıp faaliyetimizi Bursa, Yalova, Kocaeli, Gebze, buralara zaten şu anda satışımız var.
Hı hı.
E, yurt dışında da, e, aynı zamanda, e, dört ülkeye satışımız var. Bunları da arttırarak, e, sektördeki ismimizi daha çok duyulur hale getireceğiz nasip olursa.
Peki şu anda bizi izleyen izleyicilerimiz size nereden ulaşabilirler? Türkiye'nin dört bir yanı dediniz, Avrupa ülkeleri dediniz. Size nasıl ulaşalım?
Bize web sitemiz üzerinden e, zaten saha elemanlarımız var aynı zamanda ve ayrıca e, online web sitesi üzerinden bize ulaşabilirler.
İsmimizi de bahsedebiliriz.
Tabii DECOMİR Söve Yalıtım olarak, DECOMİR Yalıtım olarak e, bu şekilde rahatlıkla Google'dan arama motorlarında zaten ilk sıralarda çıkıyor.
Geçiyor.
E, insanlar e, yalıtımı e, ertelemesinler. Bu sonra yaparız'a kalacak bir iş değil. Zaten sonraya bırakıldığı zaman e, yapılan e, fatura farkları zaten bunu karşılıyor. Ayrıca dekorasyon olarak söve ve yalıtım ürünlerini birlikte kullansalar, e, bununla birlikte e, kendi yani binaların e, değerini de arttırmaktadır. Bu sadece yalıtım olarak, yani tasarruf olarak değil de binaların değerini de arttırmaktadır bu. Bu şekilde.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Yalıtımın önemini Yakup Bey bizlere aktardı. Eğer siz de binanızın kalitesini arttırmak ve tasarruf etmek istiyorsanız Yakup Bey ile iletişime geç- geçebilirsiniz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.